Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Google'dan oyunlar serimizin, serimizin ikinci bölümünü çekiyorum bugün. Yani çok saçma bir cümle kurdum, ben gidiyorum. <laughs> ee, Google'dan oynadığımız oyunların serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar bir önceki bölümde dediğim gibi bugün de P U B G Mobile oynamayı deneyeceğiz veya P U B G Lite olabilir, bilmiyorum. Ee, hemen kendimi buradan küçültüyorum arkadaşlar yine. Hep yaptığım gibi. Ee, bir dakika ama ben kendime birazcık daha büyüteyim. Şu şekilde, tamam. Yeter bu kadar. Ee, şimdi arkadaşlar hemen Google'a giriş yapıyorum. Ve buraya hemen P U B G oyna yazıyoruz. Ve enterlıyoruz ve ee, P U B G oyna oyun kodu. Bakalım. Mini P U B G. Mini P U B G. Bakalım. Oyunu e, buradan birkaç tane oynayabiliriz gerçekten. Play dedim. Evet. Hadi bakalım. Merak Umut yazıyorum. Rastgele. Room. Tamam. Nasıl başlatacağım? Join. Heh. Bu ne? Nasıl oynanıyor bu? Tövbe, bu gerçekten çok kötü. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Biz oynayamıyoruz bunda. Gerçekten oynanmıyor. O zaman arkadaşlar buna e, on üstünden sıfır veriyorum. Ve devam ediyorum. Gerçek P U B G. Gerçek P U B G. Nasıl bir şey olacak bakalım. Başlat diyelim bakalım. Player Room Notes yazıyordu. Battlefield Ops. Bakalım. Bence kötü, yani grafikleri kötü olacak ve oynayamayacağız yine bence. Bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar bir sonraki oyunumuzu da sizler belirleyin. Ee, ne olabilir mesela? G T A beş olabilir mesela veya G T A San Andreas gibi oyunları deneyebiliriz. Bakıyoruz şimdi. Do diyor ki işte dosyalar indiriliyor. Hadi insin bakalım, insin. Heh, game oyun yükleniyor diyor.
Ama yüklenmiyor. Hadi. Em, arkadaşlar bir sonraki oyunumuzu ha gel siz belirleyin dediğim gibi. Güzel. Oo bak. Bu güzele benziyor biraz. Bu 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 bu. Bu güzele benziyor. Bu güzele benziyor. Gene mi en baştan? Oho. Bir dakika, ben iki tane açmışım yalnız. Ha, buymuş, tamam. Ee, devam ediyoruz şu an. Ya abi çok yavaş yükleniyor değil de. Evet. Hadi bakalım. Babaannem gidiyor da. Ondan ses geliyor. Ee, The Landing Files diyor hala ya. Uykumu getirdi ya. Sayıyor sayıyor anca sayıyor. Hadi bakalım. Game loading, hadi bakalım. Hmm. Hadi bakalım. Hadi yüklensin artık. Yüklen yüklen yüklen. Bıktık. Yüklenmedi hala. Yüklendi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Arkadaşlar ses çok fazlaydı, ondan kıstım benden. Arkadaki sesi duyabiliyor musunuz? Oo güzel. Oo bakın. Bak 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 bak, bunu güzel yapmışlar. Nereye gitmem lazım? Buraya gidiyorum. Güzel. Bunu bir mobil oyuna çıkarsalar gerçekten güzel olabilirmiş. P U B G olmasa bile olurmuş yani. Yani gerçekten oynanılabilir bir oyun olabilirmiş. Oo. Nereden sıkıyor?
Güzel güzel. Kapılar açılmıyor tabii ki. Bakın ben bunu çok beğendim. Bu güzelmiş mesela. Bu açılıyor. Ama tabii ki bu da açılmıyor değil mi? Aynen. Oo. Gerçekten güzel yapmışlar bu oyunu. E, etrafımızda adam yok. Benzin yerine geldik. Oo. Burası açık. Burada bir araba daha var. Hmm. Bir dakika. Full screen yapamıyor muyum ya? Ben bu dağa çıkabilir miyim ki acaba? Keşke F P S modundan çıkabilsek. Açıyorum. Beklemiyordum ha. Arkadaşlar ben buna on üstünden on veriyorum. Gerçekten en başından dünyanın en güzel oyununu şey yapabildik yani. Şansa çıkardık. Bir dakika. Ne oldu? Her neyse o da o kadarlıkmış. Ama ben buna on üstünden on üstünden arkadaşlar bir ne oluyor? Bir dakika ya. Arkadaşlar ben bu oyuna gerçekten on üstünden dokuz veriyorum. Bir dakika. Hadi. Hop şu eve. Yalnız gerçekten efsane değil mi oyun? Bakın susturucumuz var. Get in the car diyor. Çık çık çık. Kaç kaç kaç. Oo dürbün. Göremiyorum ki, vuramıyorum ki adama.
Oo. Arkadaşlar çok güzel yapmışlar bu oyunu gerçekten. Beğendim. Gerçekten çok güzel. O adam çok uzakta. Buradan vuramayız. Yani bakıyorum. Hadi çık. Ha. Hı, gir. Keşke girmeseydim. Çıkış yok. Çıkış yok. Uh. Zaten şuradan bir kere adam vurabilsem. Duvar arkası var mıdır ki? Oh. Allah. Aa, alt F dört yaptım. Arkadaşlar gitti oyun. Her neyse bir daha P U B G oyna yazıyoruz. Ve bakalım. Yalnız kaç dakikadır oynuyoruz? on dakikadır aynı oyunu oynuyormuşuz. Her neyse ben video dışında oynayacağım. Ee, P U B G hemen oyna. Free'den. Free. Merak ettim bak. Merak etmedim değil. Kendime bakasım geldi. Bu arada oyunun sesini birazcık daha açıyorum. Ki hayırlı uzayda. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Ee, şu büyükleniyor. Ee, arkadaşlar şu Outlast videosunu neden beğenmiyorsunuz? Outlast'ı beğenmiyor musunuz yoksa hmm, Zula'yı mı daha çok seviyorsunuz? Yani görüntülenmelere bak bakarsam, bakacak olursam yani videolara giriyorum. Zula otuz yedi görüntülenme bir ay önce, bir ay önce on altı. Ama Outlast'ın iki bölümü de on dört ve on görüntülenme. Yani toplamda yirmi dört görüntülenme yapmış. Outlast deneme speedrun'ı ise yirmi görüntülenme üç haftada. Koray Erkan ile yani Kore ile beraber gülmeme challenge yapmışız. iki hafta önce on beş görüntülenme. Bir hafta önce sekiz görüntülenme, bir hafta önce yedi, on dokuz saat önce iki görüntülenme. Ee, beğenin abi. Ya Outlast videolarını hani tam Zula'yı sevdiyseniz bir daha atarım yani. Bir bakarsanız altı kişi beğenmiş. Oynarız Zula'yı da. Da neden şu an? Heh.
Vay. Hadi bakalım. Bu güzele benziyor bak. Hadi. Hadi bakalım. Ama Çince bu oyun. Oo, bak. Bak bak bak, çok güzel yapmışlar. Gerçekten ciddi ciddi çok güzel yapmışlar. Burada ölsem ne olur? Ay, gidemiyormuşum ki. Bir dakika. Ne oluyor? Aha, alttan bakıyormuşum. Yalnız vay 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 vay. Çok güzel. Hayırdır? Bir kill diyor. Hadi onun killini, şeyini alalım. Aldım bir şeyler ama. İyi, bu kapı açılıyor mu? Aç. Yalnız güzel yapmışlar. Ama keşke P U B G gibi daha çok seçeneği olsaymış. Sakin. Oo, bana ne hakla vurursun sen? Benim alabileceğim başka bir şey yok diye düşünüyorum da. Gidiyoruz bakalım. Yalnız bunu... Ne oldu buraya? Allah aşkına. Ya normalde bu... Bu arada arkadaşlar, eğer P U B G Lite videolarının gelmesini isterseniz yorumlardan, yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz ve istiyorsanız yani videoyu beğenmelisiniz. P U B G ile alakalı bir video çünkü. Bakayım, camdan atlamak animasyonları yok. Bunu öğrendik. Başka adam var mı? Kaç kişi var? Bir dakika. C T Ya ben neden her C T R L'ye bastığımda gidiyor ki oyun? O zaman arkadaşlar ya buna da on üstünden on üstünden yedi veriyorum. Çünkü kalitesi düşüktü. Arkadaşlar o zaman bu videomuz da böyle olsun. Kısa olsun. Kısa oldu birazcık. Ama olsun, ne yapalım. Kısmetmiş. Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.